O mu bu mu? Berk Atan'a bu hafta kimle saunaya girmek isteyeceğini sorduk. İlk seçenekleriniz. Emre Kınay'la mı
<laughs> Emre abim ya.
<laughs> saunaya girmek? Öykü Çelik'le mi?
Ya şimdi Öykü'yü de çok seviyorum. Öykü de çok iyi arkadaşım. <laughs> Ama şimdi Emre abimiz varken tabii gireriz. Siyaset konuşuruz. O yüzden saunada zaman hani çabuk geçer. Emre Kınay herhalde ya.
Güzel kıvırdın.
Konuşa konuşa.
Emre Kınay'la devam ediyoruz. Emre Kınay mı, Ecem Özkaya mı?
Ya Ecem de şu, evet canım Ecem. Ecem de şu ablama oynuyor şu anki işimde. Yani Ecem'i sürekli görüyorum. Zaten sette sürekli gördüğüm için yani saunada evet görmediğim Emre abiyi de uzun zamandır görmüyorum.
Aynen. Saunada daha görmediğin birini görmen çok...
Emre Kınay'dan devam edebilirim.
Aynen. Doğru. Saunada Emre abiyle sauna çok zevkli olur. Emre Kınay mı, Sarp Can Köroğlu mu?
Ya Sarpcan'la oynuyoruz. Ben de oynuyorum. Ya pandemi döneminde özellikle zaten evdeyiz.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Ya bir şey izliyoruz, bir şey okuyoruz, ya oyun oynuyoruz.
Aha.
Yani bir konuşuruz. Hadi Sarp'ı alayım ya bir yanıma. Bak anlatsın bir şeyler yapalım.
Sarp Can...
Saunada değil mi?
Aynen.
Evet.
Bozulsun bir o alet. <laughs> Sarp Can Köroğlu'yla saunaya gidiyor. Peki Sarp Can Köroğlu mu, Jessica Alba mı?
Sarpcan kardeşim senin...
Allah aşkına gel gibi oldu Sarpcan.
Jessica Alba mı? Jessica'nın bundan haberi var mı?
Biz ayarladık.
Yani zaten
Su iç istersen bir ilk önce.
kalmadı ki. <laughs> Ya şimdi sonuçta gelmiş Türkiye'ye, gurbete.
Evet.
Yani hani nereleri meşhur işte falan. Hani nerelere git.
Ha. Türk hamamına bir gitsin diyorsun.
Ha, nerelere gitsin, etsin, geçsin. Türk hamamı da meşhur ama yani Jessica olabilir ya.
Evet.
Ya üç yani saati de kurarız hani 3-5 dakikada hani ablacığım hani.
Jessica. Evet. Aynen. Zaten 5 dakikadan fazlası tansiyon düşürüyor abi.
<laughs>
Peki Jessica Alba ile devam ediyoruz. Jessica Alba mı yoksa Margot Robbie mi saunada sana eşlik etsin?
Bak hayat...
Besmele çekildi şu an. Yani şimdi Jessica Alba ile saunaya girdiysen Margot Robbie ile de girersin. Ne var bunda?
İkisini.
İkisi kötüdür.
Aha. Ya. Abi şimdi biri esmer biri sarışın.
Yok, yok.
Yani ayıp değil mi?
Beni ilgilendirmez. O beni ilgilendirmez. Bir kişiyle maalesef öyle anlaşmamız o.
Sözleşmemizde yazıyor.
Yani Margot olur herhalde. Ya saçını da maviye pembeye boyuyor muyuz?
Aynen boyatırız. Margot Robbie ile devam ediyoruz. Margot Robbie mi, İrem Helvacıoğlu mu?
Ya Margot Robbie benim yani hani gerçekten İrem seni de çok seviyorum canım biliyorsun. Canımsın, ciğerimsin ama <laughs> sen zaten çok terlemeyi sevmiyorsun muhtemelen.
Bozulmaz saunaya girmedin diye.
O yüzden biz şey yapalım hani Margot'u terletelim.
Aynen. Margot'la Margot Robbie mi, Mila Kunis mi?
Abi esmer, sarı, esmer yani böyle böyle gidiyor.
Bakayım kızıl koyduk mu acaba? Evet.
Bu kadar seçeneğin içinde de yani şimdi gelmişken hani geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. Aynı Margot devam. De, evet ya.
Yok. Öyle değil.
Evet ya.
Öyle değil.
<laughs>
En son kimse onunla saunaya gireceksin.
Sen Mila'dan Mila Kunis olalım.
Mila Kunis'le devam ediyoruz.
Yani değişiklik iyidir, öyle devam edelim.
Peki. Mila Kunis mi, Natalie Portman mı?
Natalie tabii ki de Natalie ya.
Tabii ki de Natalie. Neden?
Natalie neden Natalie?
Çünkü kese yapmayı biliyor. <laughs> Nasıl yapıyor?
<laughs>
Hay Allah. <laughs> Şaka şaka bilmiyorum.
Ya ben Thor fanıyımdır.
Ha.
Ondan sonra işte Thor'un son hatta filminde de zaten tekrar filme dahil olacak. Fragmanda da gördük, o yüzden sevinmiştim de. Onu bir konuşun. Nasıl geçti set? Hani Thor'un seti nasıldı, ne oldu, ne bitti falan yani.
Aynen. Müthiş. Gerçekten harika bir sebep. <laughs> Natalie Portman mı yoksa Semih Ertürk mü?
Ya Semih'imi var ya hayatta kimseye satmam. Semih'imle her yere
Seni nasıl kurtardık şu an? Sana nasıl nefes aldırdık Berk?
Semih'imle her yere giderim.
Ha, Semih'in oldu şimdi.
Bütün her yere. Tabii tabii. Semih'im neymiş?
Semih Bey aynen.
Natalie, Margot, Mila falan. Semih'im.
O kadar güzel.
Canım benim.
Çok harika bir cevap verdiniz. Semih Ertürk'le devam ediyoruz. Peki Semih Ertürk mü, Emma Stone mu?
Kızıl. <laughs>
Varmış.
Var. Yani şimdi Semih'le geçirdiğim vakit yeterli olabilir. Canımdı, ciğerimdi ama.
Bir vakit geçirmedin henüz kimseyle.
<laughs> Geçir.
Ben onu sana tekrar söyleyeyim de sonra canın sıkılmasın.
Semih. Ya Semih'imi satamam ya. Semih.
Üf ne satarsın biliyor musun Berk? <laughs>
Ya şu an ben zaten bu cevap verdiğim için Semih de bunu izlediği zaman seni Allah kahretsin hani.
Diyecektir. O yüzden arkadaşına bunu dedirtme istiyorsan.
Sana. <laughs> Semih'ten devam ederim ya. Peki Semih, evet ya Semih.
Semih'le devam ediyoruz. Semih Ertürk mü, Cihat Süvarioğlu mu?
Şimdi bir ikisini yani ikisini alalım ya. Şimdi ikisini alabiliyor muyuz gerçekten?
No. Aa, birini seçeceğim. Yani oradan pislik yapamıyorsak buradan yapıyoruz pisliği.
İyi yapıyor evet.
Ya ikisi de benim canım ciğerim. Zaten 2 senedir beraberiz. Yol arkadaşlığı yapıyoruz. Çok da iyi arkadaş olduk da şimdi Semih, hani Semih'te bir terledik, ettik falan Semih. Cihat'la devam edelim ya. Şimdi Cihat'ı seçelim.
Asla almıyor. Asla almıyor. Cihat dediniz değil mi?
Evet.
Berk Bey, ben sonunda size anlatacağım bunu.
Tamam.
<laughs> Cihat Süvarioğlu'yla devam ediyor.
Cihat, evet.
Ben bayılıyorum bu beyefendinin oyunculuğuna bu arada.
Cihat, evet, evet.
Cihat Süvarioğlu mu, Shakira mı?
Şu Shakira'nın son aldatılma olayını bir konuşmak isterim. Yani...
Yani onunla ilgili şöyle bir geyik var. Biz Türkiye'de çıkarmışız o haberi. Yani onlar ayrılmışlar falan ama yani bir aldatma hikayesi var mı ben emin değilim.
Ya Türk, evet.
Ama kime ne?
Shakira olur, Shakira olur ya. Shakira, evet, evet.
Shakira ile devam ediyoruz. Gerçekçi bir...
Pikeciğim kusura bakma kardeşim, aldatmasaydın. Değerini bilseydin.
Gerçekçi bir şey. Senin niyetin ne ya? Saunada arkadaşlık edeceksin değil mi? Shakira ile devam ediyoruz. Shakira mı, Scarlett Johansson mı?
Scarlett. Yani Scarlett Johansson.
Scarlett Hanım'la devam ediyoruz.
Johansson, evet, Scarlett Johansson.
Peki Scarlett mi, Olivia Wilde mı?
Scarlett çünkü ben ya Avengers serisinin de hastası olduğum için Scarlett'ten devam edelim ya.
Tamam.
Evet.
Scarlett mi, Mia Jovovich mi?
Birinci dakika düşüp bayılabilir, sıkıntı.
Ha yaş mı? Okey.
Scarlett'ten devam edelim.
<laughs> Scarlett'ten devam ediyoruz. Scarlett mi, Emilia Clarke mı?
Emilia Clarke. Ya Scarlett ya, Scarlett, Scarlett. Satamıyorum. Avengers satamıyorum yani.
Avengers'ı satamadı.
Satamıyorsun.
Hanımlar beyler, Scarlett'le saunaya gidiyor. Böyle de abuk sabuk bir su. Hiç vakit kaybetmeden toksik maskülinite testimizi yapacağız. Bunu genelde erkek bireylerle yapıyoruz. Yanında manitası olan. <laughs> Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Enes ben, öğrenci pilotum.
Öğrenci?
Pilot.
Aa, pilot olacaksınız.
Evet. Uçuş okulundayım. Evet.
Harika, ne güzel.
Sağ olun.
Ne zaman bitiyor?
Bir yıl var daha. Yeni başladım, evet.
Bir yılı var. Ay hayırlı olsun. Çok heyecan verici bir meslek olduğunu düşünüyorum pilotluğun da.
Sağ olun. Evet, dışarıdan öyle gözüküyor ama içine girince biraz daha farklı durum. Evet.
Yine hayallerimi yıktığınıza <laughs> onu sormak isterim ilk önce. Şimdi size 5 tane cümle kuracağım. Katılıp katılmadığınızı söyleyeceksiniz.
Biliyorum, tamam.
Hazırsanız ilk cümlemiz şu. Bale yapan erkek görünce içimden hafifçe gülerim ama kimseye belli etmem.
Doğru.
Nasıl doğru?
Gülerim yani.
Gülerim dediniz.
Evet.
Harika. Dürüstlüğünüze de ayrıca puan vermek lazım ama bir 20 puanınız oldu hayırlısıyla. <laughs> Şimdi efendim bir diğer cümlemiz. Dünyanın bütün iyi aşçıları erkektir.
Değil.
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 Değil dediniz. Peki kadın dediğin akıllı olmalı, erkekler için bakım o kadar da önemli değil.
Yok, kesinlikle katılmıyorum buna. Öyle değil yani. Bakım şart bence kadın da erkek için de önemli bir şey. Evet.
Evet, siz de zaten bakımlı görünüyorsunuz.
Teşekkürler.
Siz beyefendinin kız arkadaşısınız diye. Heh, tamam, sizden kerteriz almaya çalışıyorum çünkü doğru mu söylüyor diye.
Sağ olun.
Peki gayet iyi, buradan da puan almadınız. Dışarı çıktığımızda <laughs> hesabı tabii ki ben öderim.
Evet. Evet.
Yani bu şimdi toksik bir soru mu onu bilmiyorum ben ya.
İşte bu mesela düşünün nedir?
Ha? Kimden sebep mi?
Ben duyamıyorum yani.
Pardon, bizim yerel bir türkü söylüyor şu an, ben anlamıyorum. Kimden sebep? Hanımefendi, hayır canım adam öyle ya. Kimden? Ki
Yok yok. Evet.
tabii tahmin ederim efendim.
Evet, kararsız kaldı yani
Tahmin ederim.
Evet.
hani ne diyeyim, hani ne doğru olacak şimdi,
Yok yok.
Aynen.
ne yanlış olacak işte aslında.
Ya bu bence o kadar toksik değil be. Bu yani zarafetten zannediyorum ödemek istiyorsunuz. Şeyden değil, benim yapmam lazım diye değil diye.
Kesinlikle yani. Yok yok yok. Yani kibarlık olsun isterim yani genelde daha çok dışarı çıktığımızda.
Anladım, tamam. Buradan da hadi bir şekilde vermeyelim. Vermedik. Peki sevgilim eşli dans kurslarına bensiz yazılamaz.
Zor iş ya.
Başkasıyla da tango yapacak hali yok herhalde.
Yapar.
<laughs>
Yakın zamanda öyle bir mevzu geçti aramızda da. Dans değildi ama farklı bir mevzuydu.
Ve
Yine buna benzer bir şey.
ama sanırım siz olay çıkardınız.
Ben destekledim sonrasında.
Efendim?
Destekledim sonrasında. Tabii bir evet, evet.
Sonrasında desteklediniz. Öncesinde galiba aynen.
Evet.
Şimdi hanımefendi vermiyorum puan.
Kaçıncı sorudayız İbrahim Bey?
Son.
Sana güzel.
Vermiyorum puan hanımefendi.
Destekledi mi peki gerçekten?
Siz söke söke aldınız diyebilir miyiz?
Aldım.
Söke söke aldım diyor. 20 puanı Enes Bey'e sapladık bu soruyla. <laughs> Ama 40 puandasınız. Asla toksik değilsiniz. Alkışlıyoruz sizi.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Tebrikler. Biz teşekkür ederiz. Full up. Şimdi beyefendi yapacağımız şey şu.
Evet.
Bunu taşırım yani taşıran kaybedecek. Ben başlıyorum. Sırf işiniz görülsün.
İstediğimiz kadar doldurabiliyorum değil mi?
Tabii tabii tabii.
Hı.
İstediğin kadar doldurabilirsin. O kadar mı istedi canım?
Evet ya. Şu biraz uzun sürsün ya.
Biraz uzun sürsün. Peki. Daha bu hiçbir şey. Daha bu yarım saat sürer böyle, ben size söyleyeyim. Daha sen şimdiden bu kadar dikkate başladıysan kaybettin zaten. Ben de kanka. Ne?
Çok koydu. Taştı mı?
Nerede taştı be?
Damladan bir şey olmaz be.
Nerede taştı?
Hanımefendi damla falan yok.
İftiralardan bir şey söyleyeceğim. Ben ayağımla salladım onu.
Hayır hayır damla yok zaten be. Geliyor. Bayağı var.
Oo.
Bayağı var. Sen rahat ol. Beni dinle.
Titrememek de hareket etmemek de lazım. Şu an...
Yani etme de Berk'cim, onu da ben mi diyeyim yani şimdi. Ama gülmemem de lazımmış. Gel gel. Gel kardeşim, daha yok, daha var.
O kadara.
Tabii. Bana güven.
<laughs> Bu kadar eğlenemem bununla. <laughs>
Sen taşırınca eğleneceğim ben asıl. Taştı.
Aa, dur. <laughs>
Beyefendi iyi misiniz?
Gerildim bir saniye tel.
Sabri Bey neler yapıyorsunuz? <laughs> Bunu yüreğine inecek ha.
Sen ama tecrübelisin ya.
Ben abi biz bayağı eskiden beri bardak taşırıyoruz. Hep kaybediyorum ya ben.
Zaten oradan taşan olsa bak oradan akmaya devam ederdi sen. Daha atıyorsun oradan.
Aynen abi.
<laughs> Dur, dur, dur bir dakika. Allah! <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Olmadı değil mi? Olmadı. Artık dikkat edilmesi gereken anlardayız. Yapmayın çocuklar. Yapmadılar. Buyurun. Ben peki niye böyle böyle? Merhaba ben Karagöz. Buyurun. Sizi bekliyoruz. Buyurun. Oğlum tam yaklaşmıştı. Çıç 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 niye yapıyorsun ya? Bak yarım saatte gidecek yine oraya bak. Allah Allah. <laughs> Allah. Hay Allah çok iyi gitmiştik. Yıllarımı verdim.
Berabere mi kalsak?
Al karşım. <laughs> Berk Bey rica ederim. Bence siz kazanırsınız.
Ama hırslıyım dedim bak, kaybetmeyi sevmiyorum dedim.
Aynen. Ben zaten onunla eğleniyorum şu an. <laughs> Yani ben taşırsam üzülmem. Ama sen taşırırsan çok sevineceğim. <laughs> Vay be. Tuh.
Yok artık. İp mi var falan?
Aynen. Su tanıdık. Şu an jöle gibi. Ama galiba gitti. Büyük geçmiş olsun Berk Bey. Çok üzüldük. Arkadaşlar bunun bu bende. Bunun kaçarı yok.
Abi hakikaten bu ne ya? Bu kadar ha üstünden çıktı.
Hiç, Berk'in hiç bakın hiç abartma huyu yoktur. Dikkat edin. Çok önemli bir bilgi.
Nasıl ya?
Arkadaşlar ben ellerimle atom parçalıyordum eskiden. Kıtlama.
Abi torpil var ama. Ben dökerken yükseltiyorsunuz volümü.
Yavrum sessiz sessiz çalın. Akıllı akıllı oynayın. Bakın çocuk sonra diyecek ki zile vurdunuz da taştı.
Taştı.
Taşmadı mı ya? Üf.
Hadi be babacığım. Hadi. Ah, gitti. Kesin gitti. Gitti gitti kesin gitti gitti. Ver enerjiyi gitti. Akar o. Akmadı mı?
Ha akar. Şey yaparsan. İki damla daha koyarsan akacak. Sana zahmet. Ne oluyor? Gömleğini daha fazla açarak dikkatimizi mi dağıtacaksın?
Problem için. Bir saat. Peki şu an mesela dökmeden dökülürse ne oluyor?
Ha? Sende abi bardak.
<laughs> Fırlatsam mı böyle?
Taş rahatla. Abi yok artık ya.
<laughs>
Ya. Fondip! Sizi tanıyalım. İsminiz?
Seda Atan.
Seda
Atan.
Atan mı?
Atan mı?
Aa, evet Atan.
Atan mı?
Ve şu an mı fark ettiniz belki soyadıyla?
Seda, ne işin var burada? Aa, Seda.
Evet.
Kız niye söylemedin geleceğini falan?
Kuzeni misiniz?
Gökhan Atan, Seda Atan.
Aha.
Aa, Gökhan At öyle mi?
Asıl Gökhan Bey senin kuzenin galiba.
Eyvallah. Eyvallah.
Var mı boşnaklık sizde?
Gökhan?
Yok. Ha tamam.
Atan da bu ilk defa biriyle karşılaşıyorum. İlk defa soy ismimle aynı olan biriyle.
Bugüne kısmetmiş.
Bugüne kısmetmiş. <laughs> Eyvallah.
Seda Hanım ne iş yapıyorsunuz?
Öğretmenim.
Ah, ne öğretmeni?
Müzik.
Buyurun sizin şarkınızı dinleyin. O kadar güzel hımlıyorsunuz ki. O kadar güzel hım.
Ben içine girmeye çalışıyorum mevzunun ama giremiyorum.
Aynen. 90'lar pop. Değirmenlere karşı bile bile ele ele ele.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
Bu değil mi?
Alkış alayım İbrahim Bey'e.
Seda Hanım'la bu geceye hoş geldin.
Yani.
Alkışlıyoruz Seda Hanım. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Berk Bey, galiba sirke sizin yağları eritecek.
<laughs> Evet.
Afiyet bal şeker olsun.
Uf, bu sirkeli su da arkadaşlar neyse.
Su yok, sırf sirke.
Ha, sirke mi sadece? Ha,
Sana hak ettiğini yaşatacağız sana. Harika. Gerçekten müthiş içtiniz sirkeyi. İsminiz neydi tekrar?
Ayça ben.
Ayça Hanım.
Evet.
Evet. Ayça Hanım buyursunlar, şarkınızı dinliyoruz.
Bu kapıdan son kez çıkıp gidiyorum falan öyle bir şey değil miydi bu?
Hayır, bu şarkıyı o kadar basite indirgeyemezsiniz.
Tamam peki pardon. Tahmin etme özür dilerim ya ama <laughs> sirkenin etkisi falan.
Lütfen.
Yüreğimde ben geçerken sen geçerken
Sen geçerken sahil.
Berk kendi geçer sahilden.
sahilden sessizce.
Berk sahilden kendi geçer abi.
Aynen öyle.
Sen değil, ben geçerken.
Lütfen.
Çok teşekkürler. Ayça Hanım'ı alkışlıyoruz.
Rica ederim.
İşte bravo. Peki bir şey soracağım. Harbiden bilemedim mi? Bu bir torpil miydi şu an?
Tabii ki torpildi.
Evet torpildi.
Berk'cim, ben onu ilk notada bilmiştim. Ama sırf senin için tuzlu beri cezasını çekiyorum.
<laughs> Mutlu olayım diye.
Gerçekten muhteşem bildin. Absolut kulak gibi bir şeysin ya Berk.
Ben de merak ettim falan. Alabilir miyim şuradan?
Ay, bir tane daha var mı? İsminiz neydi?
Asya ben.
Ve ben bunu bilmediğim için
<laughs> Gerçekten çok komik bir diyalog oluyor şu an.
çok ayıp etmiş durumdayım şu an.
Asya ben.
Asya Hanım ne iş yapıyorsunuz?
Ben okuyorum.
Şarkınızı hımlayabilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Bence bunu sürdürelim, bilmeyelim bir süre ya.
Sen bilme imkanımız var mı şu an ya? Bir de yani kibarlık yapın. Asya Hanım çok özür dilerim. Zannediyorum bize şu an Commodore 64 sesi yapıyorsunuz ama biz de çok bize dönük monitör olmadığı için zor duyuyoruz. O yüzden bir kere daha rica edeceğim.
En baştakinden.
En baştakinden ama. Dünya bir toz bulutuydu. Oradan buyurun. İnanılmaz.
Çakna uyamadım. Yurttana meydana. Tarkan değil mi bu? Bir çıkar ki meydana.
Bravo Asya Hanım.
Bravo.
Gerçekten inanılmazdınız. Harikaydınız.
Bir şey söyleyeceğim. Ben yalnız şeye oturdum. Neresi orası?
Öp, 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 öp doya.
Öp. Evet abi. O da bizim cahilliğimiz, kusura bakmayın.
Aynen. Ama ı'dan öp gelmiyor insanın aklına.
<laughs>
Yani bir sorun var gibi gel.
Peki bu da mı bir torpildi?
Ha?
Bu da mı torpildi?
Asla abi. Kesin absolut kulaksız. Ben bunu içeyim o zaman. Allah Allah. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Aylin ben. Okuyorum. Beslenme diyetetik.
Ne okuyorsun? Aa, diyetetik okuyorsunuz.
Evet.
Ay tebrik ederim. Kaçıncı sınıf?
İkinci sınıfım.
Harika. Peki daha fazla uzatmaya gerek yok. Buyurun.
Tamam, hım diyeyim.
Bir hele bir gel. Hele bir gel. Aynen işte.
Ne?
Hele bir gel. Uzakla. Neydi işte şeyin kabaca...
Pinhani.
Pinani.
Kavacık dedi.
Şey hayır ya. Şey.
Kavacık yerleri.
<laughs> Dur dur aynen kavak yerleri.
Kavacık yerleri günlük dizi.
Hep senin yüzünden 101'i soktun aklıma.
Yerel kanalda.
<laughs> Kavak yerleri hele bir gel değil mi bu ya?
Evet. Evet.
Evet, doğru.
Bir kuple söyler misiniz şarkıyı?
Ya bende sıkıntı şu, ben şarkı...
Çok teşekkürler.
<laughs>
Alkışlıyoruz hanımefendiyi.
Ya bir şey söyleyeceğim, sen bunları hiç mi bilmiyorsun ciddi ciddi?
Yok ya, bunu gerçekten yetişemedim ya.
Ha.
Bunu yani bir tanıdık çok belliydi ama beceremedim. Şimdi
Aa.
Beyza Hanım'a mikrofonu verelim. Senin şarkını dinleyelim hadi.
Evet.
Bu bende yok, ben de önüme koyayım.
Bende de yok da kızın sesi çok iyi ya.
Sen bunu kendin söylemeye devam et sözüyle beraber.
Söyle istersen. Beyza, söyleyeceksen söyle, içimiz yandı. Bildiniz.
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın,
Gelim gül ki gözlerin solmasın sakın
Aynısı söyledim.
sakın aşk çiçeğim.
aşk çiçeğim.
Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim.
O mu bildi şimdi?
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın, sakın aşk çiçeğim.
Ben bunu senin için yapmak istiyorum. Aşk çiçeğim.
Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim. Hadi gel.
Şimdi kim bilmiş oldu arkadaşlar? Kimse bilemedi. Yarı yarı değil ya. Bir tane daha biri hımlasın. İsminiz nedir?
Merhaba, Öykü.
Öykü Hanım.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz?
Öğrenciyim, okuyorum.
Buyurun efendim.
Senin küfür ediyor ya o.
Denize bıraktım ereme, ere, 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 e. O kadar da değil. Harikaydınız Öykü Hanım. <laughs> Alkışlıyoruz. Berk Bey afiyet olsun. Tuzlu sudur, evet.
Tuzlu su mu?
Yani kusturmak için kullanılan bir şey.
Ne mikrop öldür bu da ya.
Mikrop öldürür diye umut ediyorum.
Sinüslere iyi gelir.
Bravo! Tabii ki Berk Atan kazandı. Alkışlıyoruz Berk'i. İnanılmaz. Gerçekten. Yani Fazıl Say'la mı yarıştım?
<laughs> Yarıştım belli.
Berk Atan'la mı yarıştım? Ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Berk, program bitti. Ya ayaklarına sağlık. Ben zaten yan yana gelmeyi çok arzu ediyordum.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Sonunda başardık.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, çok güzel oldu ya.
Çok eğlenceli bir sohbet oldu.
Evet, evet.
İnşallah yine yan yana geliriz en kısa zamanda.
Geliriz, geliriz mutlaka, evet.
Sizlerin de ayaklarınıza sağlık. Ekran başındakilerin de eline sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.